Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Boraks, natrium tetraborat, boraks. Burada destile suyumuz var arkadaşlar. Destilliertes Wasser. Destile su, ütü suyu e, olabilir. Bir de e, arabaların akü suyu herhalde. Onlar destile su. E, bunlar da olabilir diye sö- söylenmişti. Duymuştum, bu duyum almıştım böyle. E, destile su aldım. Ütü suyu arkadaşlar. Bunu kullanmamız gerekiyor. Destile su kullanmamız gerekiyor. İçinde herhangi bir musluk suyu olmaması lazım. E, musluk suyundaki e, yabancı maddeleri vücuda yüklememek için. Bunu e, boraks mantar öldürücü, e, ayak tırnağı mantarı için kullanılır. E, boraksla osteoporoz tedavisi edilir. E, güçlü kemikler için boraks kullanılır arkadaşlar. E, sünger, süngerimsi, e, gözenekli e, kemik, kırılgan kemik, e, sonuçta bor elementi vücuda yüklenilir. E, en önemli bir elementtir arkadaşlar. E, kemikle ilgili bütün sorunlara, e, sorunların tedavisinde bu onu kullanacağız. E, bu formülü. E, osteoporozda bor ve magnezyumla tedavi edilir. Kalsiyumla değil. Arkadaşlar kemik erimesi olduğunda magnezyum, ta, e, kalsiyum takviyesi veriliyor. Ama değil. E, Doktor Fischer diyor ki e, kalsiyumla e, tedavisi yapılmaz. Boraks ve magnezyumla tedavi edilir. Kemik e, erimesiyle ilgili veya diğer e, e, sorunlarla ilgili e, kem, kemiğin tedavisi böyle uygulanır arkadaşlar. Birazcık sabır gerekiyor. E, aldıktan birkaç ay sonra, e, bir ay sonradan e, etkisini görüyorsunuz. Boraks ve D M S O, dimetil sülfoksit karıştırılır. Tırnak mantarı için boraks suyumuzu yaptığımız zaman birebir uygulama yapılırsa, yani boraks suyunu hazırlayacağız şimdi. Ondan biraz mesela yirmi milim ondan yirmi milim de dimetil sülfoksit kullanılırsa ve tırnak ayak mantarı tırnağına tırnağa damlatılırsa sorunu çözmüş oluyorsunuz. Uzun vadeli alım şart diyor. Bağ dokuları, kemik kıkırdağı için uzun vadeli alım şart. Çocuklarda da kullanılıyor. Boraks, selen, magnezyum ve bir de iyot demişti Doktor Fischer. Bunlar toprakta bulunmuyor. Biyoda olsa ürünlerde de bulunmadı, bulunmadığı için takviye gerekiyor. Ee, işte Sabırla bir aydan sonra tedavideki etki görülür diyor. altı, altı gram şu anda hazırladım arkadaşlar. altı gram boraksımız var ve bir litre de suyumuz var. Suyumu da hazırladım, bir litre. Şunu bir litre koyayım dedim ama doldu taştı iyice. Şöyle bir litre ee, ve bardağımız var şöyle. Su bardağımız, küçük su bardağımız. Kaşık ölçümüz yapmıştık zaten. altı gram gerekiyor arkadaşlar. altı gram boraks, bir litre su. Bunu karıştıracağız. Şöyle karıştırayım ben. Bakınız şimdi. Biraz, biraz da yere döküldü. Bakınız. Ama ben şimdi kaşıkla şey yapayım, takviye yapayım. Boş ver. Şöyle tahta, tahtayla karıştırdım arkadaşlar. Ee, bakınız. Biraz zor eriyecek. Bir iki gün bekletmek gerekiyor. Suya iyice e, eriyip e, erimesi için daha doğrusu. E, bir iki gün bekleteceğiz. Kapağını kapatacağım. E, arada bir de karıştıracağım. Ve böylece boraks içime, içim ha, e, haline gelmiş oldu. Böyle altı gram boraks bir litre suya koyduk. E, nasıl içilecek? Bu yöntemde e, şöyle bardağımız arkadaşlar. Bardağı elli mililitre, e, mililitre suya bir böyle e, çay kaşığı değil de şeker kaşığı, bir şeker kaşığı e, koyuyoruz suyun içerisine. Bundan arkadaşlar, borakslı sudan bir şeker kaşığı koyuyoruz bardağımıza ve su koyuyoruz. Aç karınlı sabah içi, e, sabah aç karınlı içiliyor. Bir de akşam aç karınlı içiliyor. E, böyle e, ilk önce başlarsınız böyle bir hafta sadece sabahları. E, ikinci haftada sabah akşam yapabilirsiniz. E, sabah akşam yapıp bu dozajı da daha yükseltenler oluyor. E, günde dört defa, günde üç defa veya dört defa içenler oluyor. E, bir aydan sonra etkisini görüyorsunuz. Tabii ki, ki uzun vadeli bir tedavi yöntemi, yani iki üç ay sürer. E, bu sorun için, kemik sorunları için bunu kullanıyoruz arkadaşlar. Böyle yapıyoruz. Yani boraks, natrium tetraborat, boraksımızı altı gram e, böyle hassas terazide ayarlıyoruz. E, suyumuza destile Destile suyumuza e, koyuyoruz, karıştırıyoruz. Biraz bekletiyoruz, bir iki gün bekletiyoruz e, iyice e, erisin diye. Arada bir de karıştıracağım. Ondan sonra sabahları aç karınla e, bir şeker kaşığı e, elli mililitrelik suya koyup aç karınla içilir. Bu da böyle arkadaşlar. Bu formülde böyle. İnşallah anlamışsınızdır. İnşallah doğru anlatmışımdır. Ee, <laughs> sorun çıkmaz. <laughs> Aşağıda e, ne biçim anlattın derseniz vallahi kızarım size. Çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakınız. Abone olmayı, beğeni atmayı, bildirimleri açmayı unutmayınız lütfen. Hoşça kalınız.